Alo?
Zaten biz onlara
Hıdır nasılsın? Ne var ne yok?
Edi sağ sen nasıl?
He, sağ olasın. Tunceli'nin en sevilen adamı sensin diyorlar. Onbaşı Hıdır değil mi?
Ha doğru.
He, durumun nasıl? Nasıl gidiyor?
Vallahi gidiyor.
Öyle mi?
Ha.
İyi. Ne, ne çalıyorsun? Müzik aletin nedir? Hele bir çal beraber.
Ben sana sen sen bitti.
Ha güzel bir parça koy bakalım. Bir dışarıdaki hemşerilerin seni bir özlemiş, bir görsün, dinlesinler seni ya.
Ya valla çekmiyor. Sen çağırsın bizi.
Ha. Hı.
Tetik dursun umurumda tuzaklar
Bak onbaşı Hıdır'ın çok çeşitli müzik aletleri var.
Ben bir yaptım biliyor.
Devamlı bak bak böyle. Hı.
bana bakma buraya bak ses ver.
Hı hı. Ha.
Yar üstüne yar üstüne Söz söyletmem yar üstüne Yar üstüne yar üstüne Söz.
Ha. Ya Hıdır.
Hadi Cemal'de güzel bir türkü aç, güzel bir deyiş aç.
ha, güzel bir türkü çaldır. Güzel bir çaldır bak. Ha, tabii canım ya. Ha. Ne şeyle aran nasıl o diğer e, şeyli General Zenk'le aran nasıl?
General sen.
He? O senin bütün istikaklarını alıyor değil mi?
Ya dur.
Vay anasını ya. Ha.
Eğer bir gün yad ellerin olursam
Ya bu diyor.
<laughs>
Duyup da sevdiğim ne olur darılmayasın.
Bu diyor.
Hıdır'ın
Bundan sonra gayrı sana dönemem artık.
Öyle mi?
Peşimden koşup da
Hmm.
Heh.
hiç yorulmayasın. Bundan sonra gayrı da dönemem artık.
Baba bana yardım et gitti aldım bunu.
Peşimden koşup da
Ha, güzel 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 Hıdır güzel çalıyor. Güzel güzel ha.
hiç yorulmayasın. Kaderin oyunu da elden ne gelir? İnsan sevdiğine de canını verir. Ben olmam yerine de densiz birisi gelir. Sakın ha yürekten de oy sarılmayasın.
Kendin söyleyebiliyor musun Hıdır bu?
Ben olmam yerine de bir
Hayır ya.
Dinliyorsun sadece dinliyorsun.
güzel gelir.
Dinliyor mu diyorum bunu müziği alan alan diyor.
Oy sakın ha yürekten de
Ha.
Bir de abla habera.
sarılmayasın. Geceler çok uzun, sabah hiç olmaz.
Öyle mi? Ne diyor?
Nedense mutluluk dostlar hiç beni bulmaz.
Ne acıklı söylüyor ya.
Delalim hayatta böyle yaşanmaz. Öldüğümü duyup da ne olur ağlamayasın.
Ya ağlan yeter. Öyle mi?
Ay Selim hayatta böyle yaşanmaz. Oy öldüğümü duyup da ağlamayasın.
Bir de böyle abla, bir abla fabırça.
Herkese hayırlı sabahlar.
Hmm.
Dur hele dur şimdi çalar dur.
Arkadaşlar Ölüm Enes Festivallerimiz için güzel ve özel gecelerimiz için bizi çağırabilirsiniz.
Dur çalar dur çalar oynama Hıdır oynama çalsın ya. Ne yapacaksın ya?
O kadar yakınız.
Herkese hayırlı.
Hmm.
Hıdırdır. Ka bir açıyor bir kapatıyor.
Öyle mi? E Hıdır'la Hıdır'la aran nasıl senin Hıdır'la?
Ya bizi dövüyor.
Yok ya.
Vallahi yok.
Niye dövüyor seni Sayın General Zenk ya?
Ben ben bizi dövüyor.
He? Allah Allah. Ha. Ya.
Abi. Bana ne diyor?
Ha, ha, güzel güzel dinlerim onu dinlerim.
Kapat ne diyor? Ne kapat ne diyor?
Ha.
Gülizar'ım geldin mi?
Ha.
Geldim Abdullah'ım geldim.
Nasılsın Gülizar'ım? Çocuklarımız nasıl? Alim nasıl?
Bak Ali'yi de getirdim
Nereye gidersin sen gelin?
Ya ya ya.
Ah yavrum, Alim nasılsın?
Bir yere gider. Hıdır'ı çekmeye geldim.
De.
Babacığım sesin gelmiyor.
Bak
Çift camlardan ses duyulmaz ki yavrum.
Oo bu türkü güzel. Bu Vay Hıdır bu türkü çok
Babacığım eve ne zaman geleceksin? Seni çok özledim.
Bak dinle.
harika. Ha.
Geleceğim yavrum.
Hadi biraz aç ya.
Yakında, yakında geleceğim.
Biraz aç ya.
Ha, biraz daha ses ver ha.
Sana ne kadar gün verdiler?
Sen sana sana.
Az Gülizar'ım az. Üzülme, sakın üzülme. Çocuklarımıza iyi bak. Hemen köye dönün. Beni merak etmeyin. Kader
Bluetooth mode.
De.
Allah Allah. Niye öyle yaptı ya?
bu. Kader.
Bluetooth.
Demek ki Zenk bu Hıdır onbaşı sana hayır vermiyor ya.
Hıdır onbaşı dedi Hıdır onbaşı.
Eğer bir gün yad ellerin olursam Duyup da sevdiğim ne olur
Allah Allah.
Böyle değil mi?
darılmayasın. Bundan sonra gayrı sana dönemem artık. Peşimden koşup da hiç yorulmayasın.
Şarap ne ki?
Bluetooth mode.
Hmm, oha. Neyse tamam tamam Hıdır çok teşekkür ederim.
Sen
Bundan sonra gayrı.
sen sen
Ha, ha.
Özcan abi gel müdür burada.
sen